Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gigi'min bir tane M V'sini izliyoruz. Bu M V çok önceden çıktı ama yani ilk defa izleyeceğim, ilk defa bakacağım. Önceden izlememiştim. Biliyordum ama izlememiştim. Fırsatım olmamıştı. Çünkü bir de Gigiyim sürekli bir şeyler çıkardığı için yeni şeyleri falan izliyordum. Ama dedim ki dönüp bir bakalım. Yani izleyelim. In This Life diye şarkının ismi geçiyor. Dilerseniz geçelim ve izleyelim. Daha fazla Gigiyim hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Here we go. Okay, telefon. Ne oluyor şimdi burada? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah'ım, buradan başlıyoruz. Wow. That view. Oh, oh my god. <gasps> Ay. Take me already.
幻變的一
Allah Allah. Everything is loop.
This one's lyric, right? Lyric.
真真的美，無盡每日每天想。
Aww.
天
Okay. Nice editing skills. <sighs> What? Oh my god. Who is that making this M V?
願意今生約定，他生再擁抱。
Wow. Mm. Wow. This is drone? Drone record? Hmm. Düşünceliyiz. Düşünceliyiz abi. Düşünüyoruz, anladın mı?
總是苦澀都變得美。
Wow. Aga ne oluyor acaba? Ne oluyor? Neye gönderme bu? Merak ettim.
天也老，任海也老。
Wow.
再擁抱。
Butterfly. Ah. Blue. Yes. Who is coming? Biri gelmesi lazım sanki ya. Someone coming? Or not? Hmm. Hmm. Okay. Okay. Anlamlarını çok merak ettim bu arada. Nice, nice. Nice view. Nice M V too. She's singing so well. Makeup. Stephen Lau. Stephen Lau, I'm heard before, I guess. That names. Güzeldi ya. Ah, yapmışlar yani, anladın mı? Hani keyifli olmuş. Edit skill'leri falan, böyle yetenekleri falan muazzamdı yani, kim yaptıysa helal olsun. Helal olsun dersin, anlatabiliyor muyum? Neyse abi. Videonun da sonuna gelelim. Daha fazla Gigi hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye. Bye.